Şimdi özellikle kadın izleyicilerimiz, kadınlar Black Friday dediğim zaman çıldıracaklar. Biliyorum zaten çıldırdılar da yani kaç gündür öyle ama biz erkekler için de aynı şey geçerli. Tabii Black Friday tüm dünyadaki adı, bizde Efsane Cuma olarak geçiyor. Tüm dünyada alışveriş tutkunlarının merakla beklediği indirim günleri. İşte o indirimleri de fırsata çevirmek isteyenler tabii hemen A V M'lere akın etti. Avantajlı ürünlere ilk ulaşanlardan olmak için yarışanlar bile oldu. Mağazalarda izdiham yaşanmasına neden olan indirimdeki ürünler de doğal olarak kapanın elinde kaldı.
Yüzlerce alışveriş tutkunu sabahın erken saatlerinde A V M'lere akın etti. İndirimli ürünleri almak için adeta birbiriyle yarıştılar.
Aç hadi. Aç aç.
Kuyruğuna bakın, şaka mı bu ya?
Alışveriş tutkunlarının heyecanla beklediği efsane cuma indirimleri bu sabah itibariyle başladı.
Sıra o kadar uzun ki daha bunun devamı var.
Yoğun ilginin karşılığı her yıl olduğu gibi bu yılda izdiham ve kaos oldu. Alışveriş tutkunları akşamdan mağazaların önünde nöbet tutmaya, hatta kamp kurmaya başladı.
Kuyruğuna bakın, şaka mı bu ya?
Ve sabah saat onda kapıların açılmasıyla alışveriş tutkunları mağazalara akın etti. Avantajlı ürünlere ilk ulaşanlardan olmak için koşturanların sayısı hayli fazlaydı. İndirimli ürünler kapanın elinde kaldı. Daha çok ürün toplamak isteyenler ne modeline baktı ne bedenine. Birbirinden prestijli markalar bugün de ürünlerinin fiyat etiketlerini yüzde doksana varan indirimlerle satışa sunuyor. Özellikle giyim ürünleri indirime giriyor ve bu ucuzluk alışveriş tutkunlarını cezbediyor.
Siyah Cuma söyle diyorsunuz. Biz Black Friday diyoruz. Biz yabancıyız. Çok kalabalık.
Sanki bedava satılıyor, bedava veriliyor. Ya içeri giremedim ben, şaşırdım. Ya özellikle de bir indirim için gelmedim.
Ama tüketiciler indirimin sadece sözde kaldığını düşünüyor.
Buranın indirim var ama böyle çok düşük bir indirim yok.
Bitecek, mecbur bekleyeceğiz ve bitecek.
Siz kaç dakikadır bekliyorsunuz?
yirmi dakika oldu.
O kargaşada cüzdanından olan da vardı.
Evet, şu anda biri birinin cüzdanını çaldı, olay çıktı. Oha, yumruk attı.
Ya ben
Beklemekten sıkılınca şarkı söyleyip ortamı neşelendirmeye çalışanlar da oldu.
İndirim aslında olması gereken indirimi takip etmek zorunda kalıyoruz. Yani insanları bu hale getiren sistem.
Ben şimdi çıktım içeriden. İçerisi inanılmaz kalabalık. Mağazaların önlerinde sıralar falan oluşmuş.
Evet, alışveriş çılgınlığı tabii hiçbir şeye benzemiyor.